Eldivanın kirazı, eldivanın kirazı, dosta gider birazı, dosta gider birazı. Artık çekemez oldum, artık çekemez oldum. Bana ettiğin nazı, bana ettiğin nazı. Haydi!
Çankırı Eldivan Büyükhacibey Köyü 2024 yılı 1.
Haremi de yar yar haremi, sen açtın da sinemdeki yaremi.
Yaren Meclisimiz tüm köy halkımızın katılımıyla coşkulu bir şekilde geçti.
Haremi de yar yar haremi, sen açtın da sinemdeki yaremi.
Yaren kültürünü yaşatan ve bu geleneği gelecek nesillere de aktarmakta kararlı olan tüm köy halkımızı ve yarenlerimizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyoruz.
Irmak susuz olur mu? Irmak susuz olur mu? Dibi kumsuz olur mu? Dibi kumsuz olur mu? Ben hakime danıştım, ben müftüye danıştım. Yiğit yarsız olur mu? Yiğit yarsız olur. Şimdi haremi de yar yar haremi, sen açtın da sinemdeki yaremi.
Yaren gecemizde emeği geçen tüm Yaren Meclisimize şükranlarımızı sunuyoruz.
Haremi de yar yar haremi, sen açtın da sinemdeki yaremi.
Bir sonraki yarenimizde görüşmek üzere.
Daha coşkulu. Haydi Çankırılar.